Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de görülen afetler insan ya da insan faaliyetlerini etkiliyor. Bu şekilde afet oluyor zaten. Mesela can kaybına yol açmazsa tarımı etkiliyor, hayvancılığı etkiliyor, sanayi etkiliyor, turizmi etkiliyor. Yine afet diyoruz değil mi? Afet kapsamına alıyoruz. İnsan ya da insan faaliyetlerini etkilemeli. Fakat bu insan ya da insan faaliyetlerini etkileyen afetlerin bir kısmı aniden sonuç veriyor. Yani direkt etkili oluyor. Bir kısmı dolaylı ya da uzun süre içinde etkili oluyor. Mesela heyelan bir yerde oldu. Direkt yol kapanır. İşte can kaybı olabilir. Kazaya yol açabilir, değil mi? Kaya düşmesi aynı şekilde kaya yamaçtan geldi, yolu kapattı. İşte kazaya yol açtı, değil mi? Çığ aynı şekilde ani sonuçları vardır arkadaşlar. Deprem direkt can kaybına yol açar. İnsanlar maalesef enkaz altında kalır, evler yıkılır, değil mi? Ama erozyon çok uzun yıllar içinde, yani şöyle düşünün, şuradaki yumuşak toprağı su ve rüzgar süpürüp götürüyor. Tamam mı? Buna erozyon diyoruz. Yüzeyi götürüyor. Sonra alttaki kayalık zemin yukarı çıkıyor. 10 yıl sonra buradaki tarımda verim giderek azalıyor. Burası çölleşmeye başlıyor. Buna erozyon diyoruz. Can kaybına yol açmıyor. Tarımı da uzun vadede, tarım üzerinden insanı da uzun vadede etkiliyor. Dolayısıyla A şıkkı diğerlerine göre daha uzun vadede etkisini gösteren bir şeydir, bir afettir. O yüzden yanıtımız A olur.